Kürtlerin PKK ile algısıyla ilgili herhangi bir veri sundular mı? Herhangi bir araştırma sundular mı? Yani AKP'ye oy veren Kürtler dağdaki gerillaya nasıl bakıyorlar? PKK'ya nasıl bakıyorlar? Ana dilde eğitime nasıl bakıyorlar? Bununla ilgili bir bilgilendirme yaptılar mı? Baktığımız zaman
Yani BDP'ye bu soru sorulmasın değil ama onlara da sorulsun.
elbette, çünkü yani BDP temsil ettiği kadar onlar da temsil ediyor. Yani BDP Kürt sorununun, Kürtlerin Kürtlükten kaynaklanan sorunlarının taşıyıcısı olduğu için Kürt sorunu temsil ediyor.
Hı hı.
Ama bu AK Parti'ye oy verenlerin, yani AK Parti'ye oy vermiş bir Kürt Kürtlüğünden istifa etmiyor yani. O yine ana dili Kürt, Kürtçe, yine annesi babası Kürt ve önemli bir kısmı da yine ana dilde eğitimden vesaireden hani yana pozisyon koyuyorlar, ya tavır koyuyorlar.
Belki şöyle bir şey olabilir. Gelmiş geçmiş muhafazakar iktidarlar içinde bu işi çözme adına riske girebilmiş, belki de en cesur davranmış parti olarak algılandığı ve görüldüğü için.
Tabii şöyle bir şey var. İşte yani benim en çok üzüldüğüm şey o. Biz bir provasını yaptık bu işin. Barış'ın provası yapıldı ha burada. İyi bir provaydı. Yani sonrasında belki kaza oldu. Evet, sonrasında bu devlet verdiği sözü tutmadı. Şu an olanlar içerideler. Bir kısmı geri döndü vesaire. Ama biz şunu artık biliyoruz. Devlet bugün görüşebiliyor. Bugün temas kurabiliyor. Ve beraber bir organizasyon yaptılar. Yani orada bir barış provası yapıldı ha burada. Bunun ikincisi yapılabilirken bugün niye insanlar ölüyor? Bugün yani hakikaten bir insan dahi, tabii ya bugün enkaz altından bir tane insan çıkıyor, herkes mutlu oluyor.
Yani o başarısız olduysa denemeye farklı bir şeyle mi devam edilmeli?
Yani ne kadar büyük bir mucize diye söylüyoruz. Bir insanın kurtulması bir mucize ise yani bu mucizeyi neden barış masasında biz gösteremiyoruz? Bugün ben son olarak şunu söyleyeceğim.
Neden gösteremiyoruz? Hı? Son cümle.
Yani hakikaten bugün en çok insan öldüren değil, en çok haklı alan, en çok yani siyasetini meşru zeminde yürütendir en güçlü olan.
Hı hı.
Dolayısıyla masaya en güçlü oturacak olan da odur.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Neden?
Neden? Çünkü PKK şunu söylüyor Kürtlere. Kürtler direndikleri odağın doğası gereği şiddet dışı yöntemleri benimseyemezler. Bunu 80'li ve 90'lı yıllarda Kürt halkına benimsetmeye çalıştılar. Rasyonel politikalarla benimsetemediklerini fark ettikleri noktada irrasyonel psikolojik şiddet ve fiziksel şiddet yoluyla benimsetmeye çalıştılar. Ben Kürt hareketinin tarihinin üstüne tartışmak için gelmedim. Yani deminki müdahalem Yıldıray Bey 1970'ten alıp bugüne getirdi. Ben burada Murat Karayılan'ın yazdığı bir resmi tarihe andırır bir şey görüyorum.
Evet.
Yoksa tabii ki Yıldıray'ın konumunu biliyorum, yani siyasi konumunu.
Şöyle bir şey yok, yapmayın yani.
Yani belki bana andırmış olabilir.
Aliza Marcus'u okuyun.
Kusura bakma yani yanlış anlamış olabilirim yani.
Eğer bu konuda bilgi almak istiyorsanız objektif bir kaynaktır.
Tamam.
Oradan öğrenebilirsiniz tarihini.
Evet, yani çok doğal ve tabii bir gelişim sürecinde ortaya çıkmış bir hareket değil PKK hareketi.
Gayri tabii belli yönlerle gayrimeşru ve Kürt halkında temelleri olmadığı halde bu temeli oluşturmak için 40 yıl az süre değil yani bu 40 yılda oluşturursunuz işte bu şiddet yoluyla bunu yani.
Yani bundan dolayı, tam da bundan dolayı doğal bir tepki beklemememiz mi gerekiyor yani bu oluşumdan? Doğal bir hareket değil dediniz mi?
Hayır, tam da PKK doğal bir hareket değil. Şimdi 1923 ile 1980 arası Kürtlere zulmedilmiştir bu ülkede. Peki şunu soruyorum. 1984 ilk silahlı eylem PKK'nın başlattığı. 2011 yılına kadar Kürtler bu süre boyunca özgürleşmişler midir? Özgürleşebilecekleri bir toplumsal hareket yaratamayacaklar mıydı? Bu Kürt halkının aklına hakarettir bunu bu şekilde düşünmek. Bugün görüyoruz oluşturabileceklerini. Ve kendisi ne diyor arkadaşım? Çok geç yapılmış. Bizimki bile çok geç yapılmış diyor. Bu mümkünatı kimler engelledi Türkiye'de? Bugün devlet asit kuyularını kendisi ortaya çıkarıyor. Bugün devlet beyaz toroslarla bilmem nelerle işlenen cinayetleri kendisi ortaya çıkarıyor. Devlet kendisi yapmıştı.
Kendisi yapmıştı zaten. O yüzden çok kolay ortaya çıkarması.
Çok güzel. Kendisi yapmıştı, kendisi ortaya çıkarıyor bugün.
İşte o yaptığı zamanlarda bunların tohumlarını ekti maalesef.
Anlatabiliyor muyum? Bunların tohumlarını ekti ama buradaki gerçekleşen bir reel süreç var Türkiye'de son 10 senedir yaşanmış olan. Ve bu reel süreçten bu halkı koparmak isteyen silahlı bir güç var ortada. Yani ve bu güç hedefleri açısından çok net bir güç yani. Ve bu hedefler arasında bölünme yoktur deniyor.
Tamam. Yıldıray Bey'e bir soru sormam.
Mesela şuna son söyleyeyim, bölünme yoktur deniyor. Geçen bir televizyonda gördüm, Osman Kavala Bey bile, ya nereden çıkarıyorsunuz hani böyle bir bunların böyle bir şey istediğini? Ya peki nasıl olacak? Sınırlar belli çizilecek. Silahlı gücü olacak, şusu olacak, busu olacak. Bölünme başka nasıl olacak söyler misiniz? Yani o yüzden yok zamanlaması bilmem.
Evet.
PKK bir milim değişmedi. Bölünmeyi istedi.
Bölünen iyi de bölünen biri niye masaya
Halen de bölünmeyi istiyor.
Lütfen Yıldıray Bey, son dakikalara
otursun ki? Yani masaya oturulmuş, görüşmeler yapılmış.
Yok yani
giriyoruz. Bu arada ismi
Barış grubu gelmiş yani.
umutsuz bir çaba.
geçen, lütfen.
Umutsuz bir çaba ama bu çaba içinde.
Değil, kesinlikle değil.
Uğur Hocam.
Çok önemli bir çaba.
Bu arada ismi geçen herkesin hakkını kullanma, bize başvurma hakkı var, onu söyleyelim.
Bu bölünme meselesinden hemen devam edip kısaca bir şey söyleyeyim. Yani 1990'larda işte 93'te 94'te başlayan o yeni konsept, devletin başlattığı yeni konsepte çok ciddi baskılar oldu. İşte bunlar şimdi yargılanıyor. İşte Mehmet Ağar 5 yıl ceza aldı en son. Köyler yakıldı. Faili meçhul cinayetler oldu. Köyleri yakılan Kürtler ne yaptılar? Batı'ya göç ettiler. Yani Türkiye'ye geldi. Yani Türkiye'nin İstanbul'a geldiler, Mersin'e geldiler.
Evet.
PKK'nın aslında oradaki stratejisi işte bu şimdi bizim konuştuğumuz o Mahmur kampı gibi hani yerde. Oraya çok az insan gitti. Batı'ya göç ettiler. Kürtlerde bu hala var. Yani Kürtlerde isyan kodu yok. Yani bu hareketin isyan kodu yok Kürtlerin şeyinde. Fakat burada bir ciddi bir hak mücadelesi var.
Ve bu çok yavaş ilerliyor Türk tarafındaki, yani Türkiye devletindeki hak verme süreçleri çok yavaş ilerliyor. İşte bir televizyon bile daha yeni açıldı. Şimdi bir
Çok hızlı ilerleseydi, her şey verilmiş olsaydı veya bugün verilmiş olsa siz PKK'nın taban...
bitmeyebilirdi. Fakat dağa çıkanların sayısı azalabilirdi. Şimdi biz en son
5 milyon kişi imza verebilirdi benim için öldürme diye. Yani bugün 100 binse.
evet.
Hı hı.
Yani bu hiçbir şey şiddeti meşrulaştırmaz. Fakat işte en son bir taş atan çocuklarla ilgili çalışma yapan bir grup var. Onlar 16 yaşında galiba bir çocukla işte çalışıyorlar. İşte onu rehabilite etmek için uğraşıyorlar. Sonra bu çocuk dağa çıkıyor.
Evet.
Ve daha sonra da öldürülüyor. 17 yaşında galiba geçen şeyde öldürülüyor.
Geçenlerde.
Dağa çıkma nedenlerinden biri KCK davası.
91-92 doğru. Evet.
Hı hı.
Bu hatta çocukla ilgilenen bir arkadaşımız var. O da Tansellerin grubundan. O şöyle bir şey diyor. O dağa çıktığı dönem şimdi ortaya çıkan MİT kayıtlarının da olduğu dönem. Yani keşke bize söyleselerdi de yani devletle PKK'nın görüştüğünü biz de ona ikna etseydik.
Çocuğa da söyleseydi. Anlıyorum.
O yüzden de hani artık hani bu sorunun, şimdi mesela son olarak şöyle bir şeyle bağlayalım. Şimdi Van depreminden bahsediyoruz. Bu sanki hani bir Kürt depremi değil bu. Şimdi baktığımızda Türkiye'nin her yerinde cenazeler var. Yani bu aslında bir Türkiye depremi. Türk ordusu diyoruz. Aslında Türk ordusu yok, Türkiye ordusu var. Çünkü en son Çukurca'da bile 9 Kürt asker öldü. Böyle bir şeyde, yani böyle bir iç içe geçmiş bir toplumda bu sorunu çözmek çok daha kolay olacaktır. PKK ile ilgili çok ciddi bir sorgulama süreci başladı. Fakat bu sorgulamayı biz sadece Kürtlerden beklersek ve devlet adım atmazsa, hani şiddetin bitmesine kadar Kürt haklarını da bir tarafa bırakırsa bu sorgulama havada kalır, hiçbir karşılığı olmaz.
Bu inisiyatif de havada kalacak.
PKK'nın ne yaptığına bakmaksızın Türkiye devletinin Kürt hakları ile ilgili temel haklarını vermesi ve adım atması gerekiyor.
Peki. Adım atması gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz. Diyarbakır'a da çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam burada çok verimli bir söyleşi oldu, açık oturum oldu. Sevgili seyirciler, bir domainden, bir internet sitesinden yola çıkarak konuyu tartıştık. Benim için ölme ve öldürme aslında içeriden gelen bir tepkiydi ve önemli bir inisiyatifti. Belki de ilk olması, yeni olması ve bu kadar etkili olmasında